Ben sevebilen bir kalbe sahiptim. Bana bunu neden yaptın? Halledemedim bak. Üstesinden gelemedim hiçbir şeyin. Sanki, sanki bütün dünya yıkıldı da bir sen kaldın göğüs boşluğumda. Ah ah, çok güzeldin. Yemin ederim çok güzeldin. Beni secdeye kapanıp Rabbim al bu ağrıyı göğsümden diyecek hale nasıl getirdin? Ben olmazsam mahvolursun diye çok düşünüyordum. Ben olduğum için rahatsızmışsın hayatında. Senin kalbinin kör noktasına nasıl düştüm ben bu kadar? Sanki, sanki yıllar sonra evime dönmüşüm de babam bana kapıyı açmamış gibi hissettirdin. O acıya alışmak zordu ama acıyla kavga etmenin de bir anlamı yoktu. Senden gitmek zorundaydım. Her şeyi son bir kez daha kurtaramazdım.
Öyle bakma şimdi. Neyi yanlış ki anlattıklarımın? Ne yaparsam yapayım bir türlü yaranamadım sana. Neyi yakıştırdıysan bana öylece kaldım. Ne eksik ne fazla. Yapar, yapmıştır, yapacaktır oldu adım sanım. Bir daha inmedi hiç sekize. Kızmadım, öfkelenmedim. Sadece, sadece çok üzüldüm. Ve bu senin anlayabileceğin gibi değildi. Ona da eyvallah dedim. Bir milim değişmedi bendeki yerin. Şimdi bu yazdığım her şeyi unut. Bilirsin, ev olmuşluğum var sana. Ben de bilirim ki benim için parmağını bile kıpırdatmazsın. Bilirim, sen üşümezsin sana kalan anılarda. Bir gün olsun aklına düşmez yokluğum. Ama buram buram gözümde tutuyorsun hala. Bir kez olsun gelsen olur mu? Kokunu unuturum diye ödüm kopuyor. Artık, artık ben sana gelemem. Anneme söz verdim. Senin için, senin için bir kez daha ölemem.